Merhaba arkadaşlar. Av sezonu kapandı. Şu gördüğünüz yer babamın, burası amcamın. Yukarısı babam ve amcalarımın yeri. Bura üzüm bağıydı aslında da. Şurada zaten çıbıklar görülüyor. Amcam rahmetli olunca kimse ilgilenemedi. Çıbıklar kurudu. Direkler böyle ortada kaldı. İşte buraya da yengeme söyledik. Domates ekiyoruz. Ektik. Geçen sene de bu sene de. Şimdi normalde Ramazan'ın sonunda burası şu gördüğünüz arayla şu arası, şimdi şurada biber var, orayı da gösteririm birazdan. Domates ve biber ekmiştik. Kadir Gecesi'nden önce çok e, soğuk oldu. Çitillerimizi hep soğuk vurdu. Kurudular. Şimdi bunlar sonradan diktiklerim. Yani maşallah iyiler ama tabii ki ilk önce çıkanlar gibi değiller. Şimdi en baş tarafta ilk çıkanları göstereceğim size. Onlar daha yeşil ve daha böyle e, şey duruyor. E, gümrah duruyor. Mesela şurada da var birkaç tane, bakın. Şu aradaki zayıf olanlar eski, güçlü görünenler yeni sonradan önceden ekilenler. Şimdi koyun gübresi döktüm. Buraya kadar çapaladım. İki sırayı bir de biberler çapalayacağım. Bakın şey olanlar, don vurmayanlar daha gümrah duruyor. Şimdi bu tarafa da, bu taraf biberdi ama biber çok fazla tüketmediğimiz için çok fazla ekmedik. Yarıya kadar biber dikildi burada. Ee, boş kalan tarafa buradan domates artmıştı. Domatesleri buraya diktik. En baş tarafa salatalık ektik. Şimdi salatalıklar bu tüplü fide satılıyor ya, onlardandı. Diktiğimizde çok güzeldi. Aynı o soğuğun olduğu gece dikmiştim. Bunlara bir şey olmamış gibi görünüyordu ama bakın yapraklarını gördüğünüz gibi soğuk almış yani, fakat göbeklerden şöyle gördüğünüz gibi çatlamış yeniden. Ee, güzel. Yani inşallah olacak. Aynen burada da bakın misal bunlar yeni dikildi. Zayıf, besbelli duruyor, zayıf oldu. Şu gördüğünüz fide misal yapraklarındaki sarılıkları görüyorsunuz değil mi? Onlar soğuk soğuk aldı, vurdu yani, yaktı, kavurdu. Ondan sonra bunlar üst dalları orta göbeği olunca fazla sökmek istemedim, sökmedim de.
<clears throat> Yani Mayıs'ın beşi altısı gibiydi veyahut da onu dokuz onu gibiydi. Bunlar ilk diktiğimizde. Fakat Cenab-ı Allah tarafından soğuk oldu. Olmadı. Şunlar da biberler. Biberlerin bu zayıf olanlar e, sonradan dikilenler arkadaşlar. Yani küçük gözükenler çok küçük aslında bunlar bakarsan, bakarsanız. Mesela şu taraftaki şu gördükleriniz daha iri. Bunlar soğuktan fazla etkilenmemiş. Bak şu aralar filan misal daha güzel, daha iri duruyor. Yapraklar daha güzel. Bazı aralardaki yerlerde almış işte soğuk etkilemiş. Gümrah olan yerlerde soğuk etki, etkilememiş. Zayıf olan yerlere soğuk vurmuş. İşte üzümleri, üzümleri görüyorsunuz. Bakan olmayınca işte ilgilenen olmayınca böyle kötüleşti. Şu tarafa çekirdekten salatalık ektik. üç dört gün önce. Bu biraz geç çıkar, geç çıksın diye çok erken ekmedim bunu. Diğer taraf geçerken burası olur diye düşündüm. Şuraya e, kelek derler. E, kavunun küçüğü. Ondan ektik. E, şunlar da mısırlarımız. Çok fazla mısır ekmedik. Geçen sene hiç randıman alamadık. Zaten yemek için ekiyoruz. Ticari amaç gütmüyoruz bunlar da. Şu gördüğünüz fasulyeler bizim burada yağlı fasulye derler. İstanbul yağlı ve İstanbul yağlısı ve çiftan yağlısı diye geçer. Kılçıksız sırık fasulye. Genelde sırık fasulye diyorlar. İşte bunlar da biraz etkilendi soğuktan tabii ki. Yapraklar hafiften bazılarını şey yap. Bunlara da gübre attım. Yetiştirebilirsem domates ve biberlerden sonra bunları da çapalayacağım Allah nasip ederse. Bunlar kamışlar, bu etrafına kamış dikiyoruz üç dört tane. Yukarıda bağlıyoruz kamışlar. Kamışlara tırmanıyor. Ekonomik değeri çok yüksek bir fasulye bunlar arkadaşlar. Yani yaşı e, turfanda çıktığı zaman on on beş lira arasında satılıyor. Ama e, tabii ki biz kendimiz yememiz için. Geçen sene çok ekmiştik, olmadı. Bu sene yirmi yalak, bu, bu bir köke bizim burada yalak derler. yirmi yalak ektik. Bu kadar. Fazla uğraşmak istemedik. Kendimiz yoruluyoruz. Ee, sonuçta bir çok fazla bir kazanç da elde edemeyince kendimize göre ektik. <clears throat> Şurası da e, kışlık beyaz fasulye, kuru fasulye. E, yine kendi ihtiyacımız kadar çok ekmedik bunu da. E, yarıya kadar, yarıdan biraz fazla beyaz fasulye. Geri kalanına da nohut ektik. E, bu beyaz fasulye erken çıkmıştı. Bunu soğuk çok etkiledi bazı yerlerini. Yaprakları, çıkan yaprakları hemen e, yaktı. Bakın. Şu, şu gördüğünüz misal yanmış yaprağı görüyorsunuz. Bunun gibi etkiledi. Yapraklar döküldü, tekrardan dibinden çatladı, yeniden çıktı. Burayı geçenlerde çapaladık. Misal bazı yerlerde hiç çıkmamış görünüyor. Oralara falan sonradan buraya takviye yaptım. Aşı derler bizim burada. Yani aradan tekrar çıkanlar yerine ektim ben. Bakın mesela şunu. Şunu gördüğünüz gibi hep bunu soğuk yaptı. Bunlar çok fazla olduğu için daha kendine gelememiş ama evet, kökü kuvvetliyse eğer tabandan çatlar, yine çıkar. Geçen sene de böyle bir olmuştu bize de, şanssızlığımızdan diyelim. Ee, fasulyelerimiz. Fasulyelerimizi çapaladık. Dünden, dün de gün eşimden. Fakat nohutlara yetiştiremedik. Akşam işe gideceğim için şey olmadı. Şu gördüğünüz nohutlar böyle çok seyrek şey gibi gözüküyor ama burayı bir çapalayıp gübreledikten sonra gücünü toparladığı zaman hiç ot falan yetişmiyor içinde, bastırıyor. Bir de bizim burası sulak olduğu için e, suyu içtikçe şımarıyor nohut. Yani ota büyüme, otun büyümesine fırsat vermiyor. İşte burayı da bir çapalayınca elden geçecek inşallah. Ot biçecektim. Ot biçme makinesi çalışmadı. O da yarım kaldı. Bir kısmını biçtim. Burası babamın bahçesi. Bir kısmını biçtim. Fakat bir kısmı biçilecek kaldı. Öbür, şu öbür tarafta elmalarımız bu sene e, tek tek elmalarda görünüyor. E, kirazları e, çiçek döneminde çok fazla rüzgar esti. Tohum atacağı zaman e, samurdu derler bizim burada. E, rüzgar tohumları hep döktü. Yani normal şartlarda burada çok güzel kiraz olurdu. Fakat kiraz şu anda ancak böyle yemelik. Öyle çok fazla ticari amaçla satılacak kiraz yok. Şeftalimiz. Bu Haziran günü erken erken olan bir şeftali. Şurada armudumuz var. Belki daha önce hiçbir yerde görmemişsinizdir. Şu gördüğünüz şeftali ağacı da beyaz şeftali, güz şeftalisi derler bizim buralarda. Beyaz, golden elma gibi beyaz olur. Ama çok e, lezzetli bir şeftalidir. Yani e, bunu yiyen bilir. Yemeyene ben bunun tadını anlatamam. Ama gerçekten yani bu mübalağa değil. Uzun yola dayanmaz. E, tezgaha, manava şeye gitmeye dayanmaz ama dalında çok güzeldir. Çok lezzetli bir şeftalidir.
Şu elmamız da maşallah kala bunda var. Ama çok fazla var. O da küçük olur. Tabi seyretmemiz lazım. Şu kiraz Napolyon kirazıydı. Aynen bunda da bunda da çok yok. Ancak işte birkaç ufak tefek yiyeceğimiz şeyler var. Hava çok sıcak ve kurak gittiği için bakın renkler hafiften böyle sarımtırak olmuş. Yani bu sene bunlar erken olacak. Şunlar vişnemiz, aşı vişnesi. Bunda da öyle çok aşırı derece vişne yok. Rabbim bu sene işte soğuk, soğuk olmadı ama tam çiçek açtığında yerde on santim kar vardı çiçeklerin açtığında. Yerde kar vardı. Yine kirazlara çok kirazlar açmamıştı ama erikler, kayısılar hep çiçekti. Ee, erik ve kayısıları e, soğuk aldı. Onlar da yok. Kirazlar onun akabine çıktı ama dediğim gibi kirazları da şey e, rüzgar döktü tohumunu, çiçeğini. Ne yapalım? Şükür şükür, buna da şükür, ne diyelim artık. Şurada da babamgilin çekirdekten diktiği salatalık var. Gördünüz, bunlar salatalık fidesi olacak. İnşallah. Nasip ederse, Allah nasip ederse. Biraz önce gördüğüm, göstermiş olduğum çöplü fasulyenin <clears throat> ee, babam bir çöpünü dikmiş. Gördüğünüz gibi şu dallara el diyoruz biz. Şu gördüğünüz şeylere. Elleri çöplere, kamışlara tırmanmaya başlamış. Bu kamışların boyunda yükseliyor bu. Suyu içtiği müddetçe yükseliyor. Bu taraf biçilecekti ama makineyi çalıştıramadım nedense. Şurada bir yarım saatlik işim vardı. Çapa işini bitirdikten sonra fırsat bulursam inşallah tekrar deneyeceğim. İnşallah çalıştırabilirim. Buranın otunu da biçerim. Su olmadığı için e, şu tohumu batan otlar var. Şunlar. Biz bunlara sokarık deriz. Bunun değişik değişik versiyonları var. Biçersek iyi olur. Her tarafı ayağımıza, çorabımıza, pantolonumuza, pamuklu giysilerin her tarafına batar. Tohumu sizle birlikte gidebildiği kadar gider. Ve rahatsız eder, acıtır, kaşındırır. Neyse bugünlük bu kadar. Hava kapalı. İnşallah Rabbim rahmetini esirgemez bizden de. Biraz yağmur yağar.
Buralar eskiden tarım alanı gibiydi ama şimdi e, ekonomik durumu iyi olan insanlar küçük küçük parseller alıp kendi yukarıda var misal bir ev, daha yukarıda var. Aşağımızda iki tane ev var. Yine öbür tarafta var. İleride var. Hep mahalle haline gelmeye başladılar. Tarım arazisinin niteliğini, vasfını kaybedip artık insanların hobi amaçlı veya şehirden kaçmak için geldiği yerler haline gelmeye başladı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hadi iyi günler.